Hazırlıklar devam ediyor. Yaklaşık dört beş gün Bitlis il ve ilçeler festivali diyelim, ürünleri diyelim, ee, burada olacak. Abimizi de tanıyalım abimiz.
Şimdi öncelikli olarak e, Bursa T V izleyicilerine e, hayırlı seyirler diliyoruz. E, bizlere gönül kapınızı açtığınız için sizlere çok teşekkür ediyoruz. Bizler Bitlis'ten buraya Bitlis'in kültürünü, tarihini, yerli mahsullerini merkezden geldik.
Merkezden mi geldin?
Bitlis merkezden geldik.
Merkezden buraya geldin.
İsmim Turan Kitapçı. Bitlis'te balcılık yapıyorum. Allah razı olsun. Ee, yani Bitlis'in kültürünü dedik e, Bursa'ya tanıtalım. Sene bin dokuz yüz, şey iki bin, iki bin altı yedide de Bursa ile Bitlis e, belediyeleri arasında bir kardeş belediyecilik oldu. O zamanlarda biz buraya geldik. Bizleri Bursa halkı o zaman çok güzel karşıladı. O günden bugüne Bursa'yı da seviyoruz. Ee, U B Kardeşlik Belediyesi'ni e, belediyesi için e, de teşekkür ediyoruz o esnada.
Evet, Bitlis ve Bursa belediyelerinin bir kardeş etkinliği olmuştu.
Olmuştu. iki bin altı iki bin yedide evet.
Sinan şöyle malzemeleri bir gösterelim.
Ürünleri çek, balları çek, kadeleri çek.
Evet abi sen de gel bize bir göster. Ee, burada ne var ne yok.
Şimdi abi bu bizim, şimdi bu, bu, bu kasnak balımız.
Şöyle bir el küm, küme diyorlar değil mi?
Bu küme diyorlar.
Önce şöyle bir şey.
Bu Bitlis'in, bu Bitlis'in çiçek balı, geven balı, e, geven balı ile kekik balı.
Ne balı?
Kekik e, tıbbi ilaçlarda bile bütün e, ilaçlara kullanılır. Ondan dolayı orijinal doğal şifa.
Normal bal.
Bu da aynı kekik balı. Kekik ve geven balı dediğimiz.
Yani isteyen süzme alabilir, isteyen de normal.
Evet. Aynen öyle. Burada işte fasulyemiz var. Bitlis'e ait e, bulgurumuz var.
Bunu gösterelim abi şöyle.
E, bu bize ait değil.
Evet.
Ha, bu bize ait değil.
Size değil mi?
He, bu balaşındır, alıyorsun. Onun için onu göstermeyelim.
Evet.
E, bir şey olmaz, başımız da gelmiş.
Tamam ama senin tezgahında. O da o da o da bizim.
Allah razı olsun. Karakovan balımız var. Daha açmadık.
Bu açık değil mi?
Açmadık da bu karakovan balımız.
Açık olarak da satın alabilir.
Açık olarak da satılıyorsunuz ama bu bunun şeyi farklıdır bunlara göre. Görmüş olduğunuz gibi karakovan bal şifa. Şifa kaynağı. Ondan dolayı burada e, dört beş gün içerisinde Bursa'daki tüm hemşerilerimizi standlarımıza bekliyoruz. Bitlis'i görsünler, tanısınlar.
Bir de kete var mı?
Evet, kete de var, kete de var. O toy çöreğidir abi. Görmüş olduğunuz gibi toy çöreği.
Bir bakalım.
Ee, bunu şurada açık, açık var.
İçinde ne var abi?
Sana vereyim bir parça, tadına da bak. Dur bir dakika abi, burada var. Bak abi. Bunun içinde bu sütle yapılıyor, yumurtayla yapılıyor, yağla yapılıyor.
Görsün.
Ama bunu iyi daha artık tadına doyamazsın.
Evet değerli dostlar.
Sonrasında eee, tekrar istersin, telefon numarasını istersin bizden. Tekrar paketle sana göndeririz. Al kameracı kardeşime de vereyim iyi.
Tamam.
Biri ye biri bakar, kıyamet ondan kopar.
Evet bu da Sinan senin hakkın.
Bizim şubemizde. Bu da o fotoğrafçı olsun.
Bu da fotoğrafçıya.
Fotoğrafçı olsun. Ee, tekrar Bursa T V izleyicilerine hayırlı seyirler diliyoruz.
Ee, evet.
Bursa Ajansı, he ajansı.
Bursa da işte bu festivale gelecekler. Seni hangi numarada bulacaklar?
Benim numaram Balcı Turan dedikleri zaman zaten bulurlar.
Kapalı.
Beni Bitlis'te e, herkes tanır. Ben de sizin mesleğe yakınım. Ben on yıl Bitlis şivesiyle program sunuculuğu yaptım Bitlis T V'de. E, ondan dolayı Bitlis'te hemşerilerimiz herkes beni tanır. Buradan da tüm Bitlis'te hemşerilerimizi yanında komşularını, eşlerini, dostlarını alaraktan bu tanıtım günlerine getirmelerini e, temenni ediyoruz. Herkese saygı ve sevgilerimi sunuyorum.
Çok teşekkür ederiz.
Eksik olmayın. Sağ olun.
Devam ediyoruz.
Allah'a emanet olun.
Evet.